Medikal Park, herkes için sağlık.
Aziz şehrimizin aziz insanları, seçim irtibat büromuzun açılışına hoş geldiniz. Bugün büromuzu açıyoruz. Ama bu seçim sürecinde gördük ki kıymetli hemşerilerimiz bizlere gönüllerini açmışlar, gönüllerini. Gönüllerinde bize yer vermişler. Bizim için önemli olan bu. Aziz hemşerilerimiz, siyasetin ve mahalli idareler seçimlerinin konuşulduğu her yerde Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi ve ekibini konuşuyor. Bugün seçim sürecinde gezdiğimiz her yerde bunu duyuyoruz. Bizler yönetimimiz ve meclis üyelerimiz ile şehrimizi ve insanımızı seviyoruz. Ve görüyoruz ki şehrimiz ve insanımız kadir şinastır. Onlar da bizi seviyor ve takdir ediyorlar. Elazığ'da gittiğimiz her yerde bunu görüyoruz. Biz diyoruz ki saadet kazanınca sevgi, saygı kazanacak. Her şeyden önemlisi bu. Geçmişte yapmış olduğumuz hizmetler ile pırıl pırıl ve güvenilir milli görüşçü kadrolar ile iş başına geleceğiz inşallah. İnsanlarımızın gönüllerine bu güvenle taht kurmuşuz, onu görüyoruz. Saadet kazanınca dürüstlük, doğruluk kazanacak. Her şeyden önemlisi bu. Bizler de şehrimizin içerisinde bulunduğu kötü gidişatı düzeltmek ve insanımıza hak ettiği hizmet için, hak ettiği hizmeti gerçekleştirmek için aşk ile, heyecan ile, kararlılıkla ve azim ile çalışıyoruz. Ve biz inanıyoruz, zafer inananlarındır ve zafer çok yakındır Allah'ın izniyle. Biz kötü gidişata dur demek için geliyoruz. İsrafın ve yolsuzluğun kökünü kurutmak için geliyoruz. Bozukluğu ortadan kaldırıp yerine düzeni kurmak için geliyoruz. Halkımıza hizmet için geliyoruz, hizmet için.
Fiziki olarak mamur, sosyal, kültürel olarak yaşanabilir, ekonomik olarak kalkınmış bir Elazığ inşa etmek için geliyoruz Allah'ın izniyle. Öncelikle seçtiğini denetle projemizle halkın denetleyebileceği bir mekanizma kuracağız. Öyle ben yaptım oldu, her şeyi ben bilirim. Yaptığım budur, ister beğenin ister beğenmeyin anlayışına son vermek için geliyoruz Allah'ın izniyle. Önce ahlak ve maneviyat diyerek hakkı üstün tutan bir anlayışla rüşvet alan da veren de melundur yazısını tekrar belediyenin girişine asmak için geliyoruz Allah'ın izniyle. Yapılan kötü uygulamaların, yapılan kötü işlerin hesabını ancak biz sorarız. Fırsatçılara ve menfaatçilere verilecek en büyük ceza onların bataklığını kurutmaktır. Biz bataklıkları kurutmak için geliyoruz Allah'ın izniyle. Belediye yönetimimiz ve teşkilatımız sürekli olarak halkımız ile bir araya gelecek. Oluşturacağımız mahalle meclisleriyle, kent konseyleriyle halkımızla sürekli istişare halinde olacağız. Kent konseyini çalıştıracağız. Gençlik konseyi oluşturacağız. Hanımlar konseyi oluşturacağız. Spor konseyi, çocuk konseyi, kanaat önderleri konseyi, yatırım ve istihdam konseyi oluşturacağız. Ve bunun yanında emekli ve yaşlılar için meclisler kuracağız. Ve engelliler meclisleri oluşturacağız. Tüm karar alma mekanizmalarında, süreçlerinde insan merkezli, sosyal süreçli, farkındalık içeren ve katılımcı anlayışla bir yönetim oluşturacağız. Kuralsız, sistemsiz, koordinasyondan yoksun belediye idaresini düzene sokacağız. Belediyede herkes ne yaptığını bilecek, ne yaptığını bilecek, sorumluluk sahibi olacak. Öncelikli olarak halkımızın belediye hizmetlerinden ucuz ve kaliteli olarak istifade etmesini sağlayacağız. İlk iş ve sembolik olarak su parasını %50 ucuzlatacağız Allah'ın izniyle. Böylelikle dar gelirli vatandaşımızın bütçesine katkı koyacağız. Belediye ikbal ve saltanat yeri değildir. Belediye bu halka aittir ve kaynakları milletindir. Biz şehrini, şehremini anlayışıyla milletin malına sahip çıkarak belediyenin tek kuruşunu heba etmeden hizmet olarak insanımıza sunacağız Allah'ın izniyle. Belediye kamu kurumlarından bir kurumdur. Kimsenin babasının çiftliği değildir. Buna müsaade etmeyeceğiz.
Belediye çalışanları şerefli, onurlu bir Elazığlı olarak şehrine hizmet edecek. İşe göre adam istihdam edeceğiz, çalıştıracağız ve birlikte şehrimize hizmet edeceğiz. Tüm kadrosuyla işine odaklanmış bir yönetim organizasyonu kuracağız. Şehrimizin harita ve planlarını yenileyerek işe başlayacağız. İhalesi yapılmış olan planlama şehrimizin geleceği için çok önemlidir. Şehrimiz gelecek 20 yılını düzenli ve yaşanılabilir bir kent olarak planlamak bizim işimizdir. Allah'ın izniyle bunu yapacağız. Köhneleşmiş mahallelerimizi yenileyeceğiz. Planlamalarımızla mahalleler arasındaki adaletsizliği ve düzensizliği ortadan kaldıracağız. Mahallelerimizde yeni ticari merkezler oluşturacağız ve bu ticari merkezlerin işlerliğini artırmak için, trafik sirkülasyonunu artırmak için ulaşım planları yapacağız. Kentsel dönüşüm master planları hazırlayarak kontrolsüz, başı bozuk uygulamalara fırsat vermeden düzenli ve hedefi olan mekansal değişiklikler, mekansal dönüşümler sağlayacağız. İmar planımız şeffaf olacak. Kuracağımız coğrafi tabanlı kent bilgi sistemiyle insanımız oturduğu yerden parsel numarasıyla imar durumunu rahatlıkla öğrenebilecek. Planlarımıza halkımız oturduğu yerden internet üzerinden ulaşabilecek. Coğrafi tabanlı kent bilgi sistemimiz ile planlı alanlarımızı ve mücavir alanlarımızın tamamının veri tabanını kuracağız. Taşınmazlar ile ilgili tüm bilgilere oturduğunuz yerden internetten ulaşabileceksiniz. Harita üzerinden ulaşabileceksiniz. Hizmeti mobil belediyecilikle toplumumuzun ayağına getireceğiz. Sistem kuracağız, sistem. Her işi düzenli çalıştıracağız, işleteceğiz Allah'ın izniyle. Şehrimizde yaşanan tüm altyapı sorunlarıyla uğraşıp kanalizasyon, yağmur suyu ve içme suyu şebekelerini yenileyip rehabilite edeceğiz. Gece gündüz demeden belediyenin yapması gereken asli işleri tüm teknik imkanları kullanarak bilimsel olarak yapacağız. İşi ehline vereceğiz ve hep konunun uzmanlarıyla çalışacağız. Şehir merkezindeki tıkanmaları, trafik ve otopark sorununu, kaldırım işgallerini, kuralsızlıkları sağlam bir iradeyle çözeceğiz Allah'ın izniyle.
Merkezdeki nüfus yoğunluklarını oluşturacağımız yeni mahalle merkezlerine kanalize edeceğiz. Şehirde oluşan zenginliği şehirde yaşayan herkese adil bir şekilde ulaştıracağız. Rant belediyeciliğine son vereceğiz Allah'ın izniyle. Bozuk düzeni ortadan kaldırıp adil düzeni inşa edeceğiz Elazığ Belediyesi'nde. Evet. <clears throat> Fiziksel olarak mamur, sorunsuz işleyen bir şehir tasarlıyoruz. Bunun yanında sosyal ve kültürel merkezlerle şehrimizin irfanına hizmet edeceğiz. Biz yüzlerin güldüğü, insanların birbirine karşılıksız selam verdiği ve mutlu insanların yaşadığı bir Elazığ istiyoruz. Tarihi ve kültürel değerlerimize ve özellikle Harput'umuza sahip çıkacağız. Olması gerektiği gibi İslam Kültür Merkezi şeklinde Harput'u yeniden dizayn edeceğiz. Borçla değil, gerçek kaynaklarla, faizle borçla değil, çalışarak, üreterek yeni kaynaklar oluşturarak hizmet edeceğiz. Zenginliği oluşturan belediyedir. Belediyeyi bir ticari işletme gibi bir müteahhit mantığıyla değil, halkına hizmet eden, yatırım ve istihdamın önünü açan ve tüm halkının gönülden desteğini alan bir kurum olarak yöneteceğiz. Hizmet anlayışı ön plana çıkacak ve halkımız vergilerinin karşılığını alacak. Devlet millet kaynaşmasını temin edeceğiz Allah'ın izniyle. Biz kimsenin ekmeğiyle oynamayacağız. İşine ortak olmayacağız. Önce insana hizmet düsturuyla kamu menfaatini ön plana çıkaracağız. Bizim kaynağımız çok elhamdülillah. Çalışan insanımız da çok. Biz zoru başarmaya talibiz. İnsanımızı aldatmaya hiç niyetimiz yok. Çalışacağız ve Allah'ın izniyle başaracağız. Ben de şehrimle gurur duyuyorum. Yol medeniyettir. Şu anki planlamada hiç çizgisi dahi çizilmemiş yüzlerce kilometre yol var. Ve açılmamış. Yol yapmadan hizmet gitmez. Biz buradan söz veriyoruz. Hazırlayacağımız imar uygulama programı çerçevesinde her yıl en az 25 kilometre yeni hiç açılmamış altyapısıyla beraber yeni hiç açılmamış yol yapacağız. 5 yılda 125 kilometre imar yolunu tamamlayacağız Allah'ın izniyle.
Dağlarımızı ağaçlandıracağız. Şehrimizin çevresinde ağaçlanmadık boş bir alan kalmayacak. Sportif aktiviteler, mahalleler arası spor müsabakaları düzenleyeceğiz. Doğa yürüyüşleri ve dağ bisiklet parkurları inşa edeceğiz. Bizimle Elazığ'ın çehresi değişecek. Bütün bunları el birliğiyle yapacağız. Çalışacağız, ter dökeceğiz ve başaracağız. Bizim gerginliklerle işimiz yok. Biz kapımızın önüne bakıyoruz, işimize bakıyoruz. Bu şehirde biz herkesi ve her düşünceyi çok iyi tanıyoruz. Diğer siyasi partilerin de yaptıkları ortada. 5 yıldır ne yaptılar ki bundan sonra ne yapacaklar? O bakanlar dün de geldiler. Gelen bakanlar 5 yıldır ne yaptı ki bundan sonra ne yapacak? Kimi inandıracaksınız, kimi? 5 yıldır hangi hizmeti, hangi merkezi yatırımı Elazığ'a yaptınız da bundan sonra yapacağız diyorsunuz? Biz geçen seçimde görmedik mi? Bir bakan geldi, diğer bakan geldi, her gitti, her biri birer taahhütte bulundu. Bundan sonra da gelecekler. Biz diyoruz ki yok öyle yağma. Artık bu şehir ne yapacağını biliyor. İktidar belediyesi olmasının nasıl bir şey olduğunu biz burada gördük. Bundan sonra da size verecek primimiz de oyumuz da yok. Şehir milli görüş anlayışına muhtaç. Bu şehir diyor ki su yatağına varacak ve biz aslına döneceğiz. Bu şehirde, evet, bu şehirde ne yapılması gerektiğini biz biliyoruz. Öyle cambaza bak oyunlarıyla insanların gözünü boyayarak aldatamazsınız artık. Artık sizin ne yapabilecekleriniz ve sınırlarınız bellidir. Bugün iktidarın alternatifi gibi görünenlerin de aslında biz ne olduğunu biliyoruz. Onlar da bu millete hizmet edemezler. Yok öyle yağma, saadet var, saadet. Saadet dururken gerçek hizmeti yapacak başka bir kapı aramıyor bu millet.
Biz bu şehirde 22 yıldır çalışıyoruz. Harita mühendisiyiz ve belediyenin hizmetlerini, sıkıntılarını birebir biliyoruz. Ve her platformda ne yapılması gerekirse sorarlarsa söyleriz. Öyle bizi yanlış yollara yöneltmeyin, yanlış şeyler söylemeyin. Öyle abes projelerle metrajını bile ölçemediğiniz, sınırlarını bile bilmediğiniz projelerle bir şey yapamazsınız. Bakın biz burada açığız ve şehrimizi seviyoruz. Ve burada hizmet etmek için mücadele ediyoruz. Sorun, doğrusunu ifade edelim. Lütfen bir 5 yıl daha bu şehri kandırmayın. Bir 5 yıl daha abes, absürt projelerle insanları meşgul etmeyin. Kaynakları israf etmeyin. İş merkezi yapmakla, efendim kuzey çevre yolu Google üzerinden bir şeyler tasarlamakla bu işler olmuyor. Sorun söyleyelim. Buyurun televizyonda konuşalım, radyoda konuşalım, tartışalım. Şu şehrin menfaatine olan şeyleri doğru bir şekilde ortaya koyalım. Size de yazık, size de. Yanlış şeyler söylüyorsunuz. Sonra Allah göstermesin iş başına geleceksiniz ve yaptığınız, söylediğiniz şeyler altında boğulacaksınız. Size de acıyoruz. Buyurun, ne yapılması gerekirse bu şehirde kaynakları, mevcut imkanları, mevcut potansiyeli doğru değerlendirerek birlikte konuşalım. Değerlendirelim ve insanımızı doğru yönlendirelim. Yarınlara umutla bakalım, daha kaybedecek zamanımız yok. Ve biz diyoruz ki her şeye rağmen korkunun ecele faydası yok. Saadet geliyor. Biz her yerde bunu söylüyoruz. Ne söylüyoruz? Ne söylüyoruz? Ne diyoruz? Saadet kazanacak diyoruz değil mi? Ne söylüyoruz biz her yerde? Saadet kazanacak diyoruz. Saadet kazanacak. Saadet kazanınca Elazığ kazanacak. Saadet kazanınca doğruluk kazanacak, hakkaniyet kazanacak. Saadet kazanınca herkes kazanacak. Bakın bu şimdi biz de milli görüşçüyüz diyenler de kazanacak ha. Onlar da kaybetmeyecek. Saadet kazanınca o fırsatçılar da kazanacak. Çünkü biz onların günaha bulaşmalarını engelleyeceğiz. Haram lokma yemelerini engelleyeceğiz onların. Ve biz diyoruz ki saadet kazanınca herkes kazanacak. Herkes.
Evet, sözlerimi burada toparlıyorum. Elazığ'ın hakikaten rahmete de ihtiyacı var, saadete de ihtiyacı var. Allah'ın izniyle haber geldi. Gol yağmuru da gelmiş. Gol yağmuru Elazığ Spor'da 3-0 galip, 3-1 galip gelmiş. Kendilerini kutluyoruz. Elazığ Spor'umuzu, oyuncularını, yöneticilerini tebrik ediyoruz. Allah'ın izniyle saadet geliyor ve beraberinde bereket geliyor. Bereket. Nasıl toprak suya, yağmura muhtaçsa Elazığ da milli görüşe, milli görüş kadrolarına muhtaçtır. Ben hepinizi tek tek teşekkür ediyorum, buraya kadar geldiniz. Hepinize tek tek saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi sunuyorum. Allah sizlerden razı olsun.